Bugün Üsküdar'dayız.
İstanbul'un Anadolu yakasında geniş bir yerleşim bölgesi olan Üsküdar, geçmişten günümüze hep popüler bir yerdir. Anadolu yakasının güzide ilçesidir Üsküdar. Bugün vapurdan inerek Üsküdar iskelesine ulaştık. İskeleden tam karşıya geçtiğimizde Mimar Sinan'ın eseri Mihrimah Sultan Camii'ni görüyoruz. Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı ve Hürrem Sultan'ın kızı olan Mihrimah Sultan 1547 yılında bu camiyi Mimar Sinan'a yaptırmıştır. Cami Üsküdar iskelesine çok yakın olduğu için halk arasında İskele Camii olarak da bilinmektedir. Mihrimah Sultan Camii Üsküdar İskele Meydanı'nda en görkemli yerde bulunmaktadır. Tam karşımızda 3. Ahmet Çeşmesi'ni görüyorsunuz. 1728 yılında 3. Ahmet annesi Emetullah Rabia Gülnüs Sultan adına yaptırmıştır. İstanbul Boğazı'ndan gelip geçenlerin su ihtiyacının karşılanması adıyla yapılmıştır. 8 tane musluğu vardır. Çeşmenin sahil yüzündeki kitabesi Nevşehirli Damat İbrahim Paşa tarafından yazılmıştır. Şimdi yolumuza devam ederek Üsküdar'ın içlerine doğru ilerliyoruz. Tam karşıda Selman Ağa Camii'ni görüyoruz. İkinci Beyazıt'ın kapı ağası Selman Ağa tarafından 1506 yılında yaptırılmıştır. Cami mimari Osmanlı esintileri taşımaktadır. Caminin bir özelliği yoktur. Selman Ağa 1508 yılında 2. Beyazıt'ın fermanıyla idam ettirilmiştir ve caminin yanındaki türbede mezarı bulunmaktadır. Üsküdar'da ilerlerken karşımıza Yeni Valide Camii, diğer adıyla Valide-i Cedid Camii çıkıyor. İstanbul'un Üsküdar ilçesinde Hakimiyet Caddesi üzerindedir. Sultan II. Mustafa ve 3. Ahmet'in annesi Emetullah Rabia Güllüs Sultan tarafından 1710 tarihinde yaptırılmıştır. Caminin yapısı kare planlıdır. Basık şekilli kubbesi 4 kemerle 4 yarım kubbenin meydana getirdiği 8 köşe üzerine oturur. İkişer şerefeli iki minaresi vardır. 5 kapısı vardır. Çarşı kapısı, Hünkar kapısı, Bedesten kapısı, Mektep kapısı, Uncular kapısıdır. Caminin avlusu ve şadırvan kısmı son derece zarif bir işçiliğe sahiptir. Şimdi caminin ana kapısından geçerek içeriye doğru girelim. Caminin merkez kubbesini 4 yarım kubbe desteklemektedir. Ayrıca 8 tane de köşesi bulunmaktadır. Merkez kubbenin altında irili ufaklı birçok pencere bulunduğu için caminin iç kısmı epey bir aydınlık. Şimdi ben susuyorum ve sizi caminin muhteşem görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.
Yeni Valide Sultan Camii'nden çıkarak şu anda Hakimiyet Caddesi'nde ilerlemeye başladık. Buradaki tarihi yapıların içerisinden geçerek sahil yoluna doğru çıkacağız. Yine Osmanlı döneminden kalma tarihi bir ahşap yapı belediye tarafından burada restore edilmiş ve zannedersem bir müze olarak hizmet vermekte. Üsküdar sahilinden geçerek şimdi küçük bir çarşısı var Üsküdar'ın, oraya doğru gideceğiz. Bulunduğumuz noktada irili ufaklı lokanta, kafe ve restoranlar mevcut. Burada sabah, öğlen, akşam 3 öğün istediğiniz tür yemeği rahatlıkla bulabilirsiniz. Kokoreçten tutun da tostuna, balığına kadar her türlü şey burada mevcut. Buradaki işletmelerin fiyatları gayet uygun. Gözünüz kapalı girebilirsiniz. Ben de içlerinden bir tanesini seçerek öğlen yemeği için birazdan gireceğim. Üsküdar'daki öğle yemeği molasından sonra bir de soluklanıp bir çay kahve molası vermek için bu küçük mekana uğradık. Şimdi buradaki çay kahve molamızdan sonra kaldığımız yerden seyahatimize devam edeceğiz. Yine bu küçük esnaf çay ocağında fiyatlar gayet uygun. Yolunuz düştüğünde siz de buraya uğrayıp bir Türk kahvesi, çay veya limonata içebilirsiniz. Kısa molamızdan sonra Üsküdar sahilinde yürüyüşümüze başlayalım. Bugün İstanbul Üsküdar'da sıcak bir hava var. Bu sıcak hava boğaz esintisi sayesinde insanı bunaltmıyor ve rahatlıkla kordon boyundan ilerleyerek yolumuza devam ediyoruz. İşte Üsküdar sahilinden tam karşıya Beşiktaş tarafına bakıyoruz. Şu anda Boğaz dalgalı. Tam karşımızda 1. Boğaz Köprüsü'nü görüyoruz. 15 Temmuz. Hemen kamerayla sağ tarafa geçtiğimizde Üsküdar sahilinin başlangıcını görmektesiniz.
Buradan İstanbul Boğazı'nın tüm güzelliğini rahatlıkla görüyoruz. Uzaklarda ekranın sol tarafında köprünün hemen ayaklarının dibinde Ortaköy Camii'ni görmektesiniz. Daha sonraki dönemlerde Ortaköy'de de bazı çekimler yapacağım. O çekimlerde sizlere Ortaköy Camii hakkında da bazı bilgiler veririm. Bugün günlerden pazar olması sebebiyle Üsküdar sahili çok kalabalık. Üsküdar iskelesinde bulunan ekranın sağ tarafında gördüğünüz deniz fenerinin yanından geçerek ilerliyoruz. Tam karşı sahilde Beşiktaş stadını görüyorsunuz. Kamera sağa geçtikçe evet şimdi tam karşımızda Dolmabahçe Sarayı'nı görüyoruz. Ve bu güzel görüntüler eşliğinde videomuz sona eriyor. Hoşçakalın.